Sevgili dostum, Türkiye ve Suriye'nin normalleşme sürecini doğru buluyoruz ve yakınlaşmasını destekliyoruz. Türkiye Suriye ile büyür, Suriye Türkiye ile gelişir. Türkiye ile Suriye'nin birlikte olması Orta Doğu barışı ve her iki ülkenin menfaatleri açısından son derece doğrudur. Aldığımız istihbarat bilgisine göre Sayın Esad bir özel konuşmasında şunu ifade etmiştir. Sayın Erdoğan bir İslam halifesi gibi hareket edip beni de kendisinin Suriye valisi gibi görüyordu demiştir. Sayın Esad, bence Sayın Cumhurbaşkanımız doğru yapmıştır. Keşke siz de bu büyük vizyonu anlasaydınız. Bu dostane ve kardeşane ilişkinin kıymetini bilseydiniz ve Türkiye ile yakınlaşıp birleşseydiniz. Amerika'nın kirli oyunlarına alet olmasaydınız, Rusların sizi kandırmalarına müsaade etmeseydiniz. Siz evet bir Osmanlı halifesi, bir İslam halifesi gibi davranan Sayın Erdoğan'la birlikte olmadınız. Gittiniz Ruslarla birlikte oldunuz. Oysa Sayın Erdoğan dostunuz ve kardeşiniz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti halkıyla beraber dostunuz ve kardeşinizdi. Siz kalkıp İslam halifesinin dostu ve valisi olmak yerine Rus valisi olmayı tercih ettiniz. Ve Rusya şu anda size bir Putin'in, Rusya'nın valisi gibi muamele edip protokol halısında sizin Rusya Başkanı Putin'le yürümenize bile izin vermeyip sizi arkasında yürütüyorlar. Keşke Sayın Esad siz Amerika'nın ve Rusya'nın oyunlarına gelmeseydiniz, Türkiye'nin dostane ve kardeşane tavsiyelerine kulak verseydiniz ve bu kadar can, bu kadar masum insan hayatını kaybetmeseydi, Türkiye ve Suriye bu kadar büyük maddi zararlar ödemeseydi. Yeni dünya olarak biz Türkiye ve Suriye'nin yakınlaşmasını doğru buluyoruz ve Sayın Esad'ın da artık Rusya ile olan birlikteliğini bitirmesini, PKK ile PYD ile mücadelesini sürdürerek Türkiye ile birlikte hareket etmesi gerektiğini söylüyoruz. Sayın Esad tarihe girmek, tarihi bir şey yapmak istiyorsa Rusya ile bağlarını koparmalı, PKK'yı, PYD'yi bitirmeli ve Türkiye ile birlik olmalıdır.